Marmaris'te Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kaldığı otele düzenlenen saldırı sonrası çıkan çatışmanın ardından firar eden 11 kişilik suikast timi tutuklandı. Savcılıkta 10 gün süren sorgularının ardından çıkarıldıkları mahkemede 6 saat ifade veren darbeci askerler tutuklanarak Ankara'ya gönderildi. Askerlerin yakınları da bugün adliyedeydi. Bazı asker yakınlarının duruma tepki gösterdiği görüldü. Geniş güvenlik önlemleri altında Muğla cezaevinden gelen zırhlı araca tek tek bindirilen askerler Ankara'ya gönderildi. Askerler araca bindirilirken 11 kişilik ekipten birinin "dik durun" dediği duyuldu. Muğla İl Garnizon ve Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Yavuz Özfidan komutasında değişik illerden gelen polis özel harekat, Muğla İl Jandarma Komando ekipleri, Bornova Komando Birliği ve Özel Kuvvetler Komutanlığı'ndan asker ve polisler 16 gün boyunca firari darbecilerin izini sürdü. 31 Temmuz'u 1 Ağustos'a bağlayan gece Ula ilçesine bağlı Şirinköy mahallesinde mısır tarlasında yaban hayvanlarına karşı nöbet tutan vatandaşların kaçak askerleri fark etmesi üzerine operasyon düzenlendi. Düzenlenen operasyonda 11 darbeciden 9'u bir arada, ikisi ise sabah saatlerinde mısır tarlasında yakalanarak Muğla Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlar Şube Müdürlüğü'ne getirilmişti. Emniyette 16 gün süren sorgularının tamamlanmasının ardından adliyeye sevk edilen ve savcılık tarafından mahkemeye gönderilen askerler burada geçen 2 günlük sürecin ardından tutuklandı. Yapılan bu tutuklamayla Cumhurbaşkanı'na yönelik saldırıyı gerçekleştiren ekipten 36 kişi tutuklanmış oldu. Geriye aynı gece suikast timiyle birlikte olduğu ileri sürülen ve girişimin hemen ardından gruptan ayrılarak kaçtığı iddia edilen Yüzbaşı Burkay Karatepe kaldı. Olayın ardından hakkında 81 ilde yakalama kararı çıkartılan Karatepe'nin babasının Ankara'da tutuklandığı, kız kardeşinin ise memleketi olan Eskişehir'de emniyet tarafından gözaltına alındığı öğrenilmişti.